Bir, bir, bir dakika efendim, bir dakika. Evet efendim, onları buraya bıraktım. Sonra nereye gittiklerini bilmiyorum efendim.
Doğru söyle.
Doğruyu söylüyorum efendim. Ben, ben onları buraya bıraktım.
Ah! Ah! Aklını mı kaçırdın sen?
O kadar sert vurdum, biraz bağırsana.
Ne?
Evet, bağır diyorum. O ikisinin dikkatini böyle dağıtabiliriz. Ben Thapki ile uğraşırken onların burada kalması gerekiyor.
Tamam. Ah! Ah! Ah!
Neha?
Kabir abi. Ah!
Neha?
Ah!
Senin ne işin var burada? Bir yerine bir şey oldu mu?
Ne yapıyorsun sen burada?
Şey ben sizi takip ettim.
Peki bu yara nasıl oldu?
Şey benim ayağım kaydı ve yere düştüm.
Neha, ben sana bizi takip etmemeni söylemiştim.
Kabir, sen Neha ile ilgilen, ben Thapki'ye bakarım.
Tamam Bihaan. Hadi. Yüzüne pansuman yapacağım.
Thapki'yi götürmeliyim. Yoksa Bihaan onu bulacak. Son anda kurtuldum. Yoksa az kalsın kocam beni öldürecekti.
Ah! Ah!
Ne, ne oldu?
Ah!
Üzgünüm.
Acıyor, çok acıyor abi.
Tamam, sakin ol, fazla hareket etme. Neha, ben hallederim.
Geçti abi.
Geçti mi? Ne oldu? Thapki'yi buldun mu?
Hayır. Thapki'nin burada olduğundan eminim. Ama ben gelmeden onu birisi götürdü.
Ama nereye götürdü ki Bihaan?
Bilmiyorum.
Bihaan, ya Thapki'ye bir şey olduysa?
Hayır. Ben buradayken Thapki'ye hiçbir şey olmaz. Buna izin veremem.